Dünya tarihi sahnesinin üzeri kapatılan en önemli uygarlıklarından biri. Özellikle Yunanlar olmak üzere Anadolu ve İonya üzerinde inanılmaz bir ırk oluşturmakla kalmıyor, hala günümüzde tam olarak çözülememiş olan bir dil de geliştiriyor. Luvilerden bahsedeceğiz. Onlar tam olarak kimdi? Günümüzden dört bin yıl önce teknoloji ve bilimi nasıl elde etmişlerdi? Dahası nereden çıkmışlardı ve hangi halkların doğmasına yol açmışlardı? Türkler, Kürtler ve Yunanların Luvilerle bir bağlantısı var mı? Peki dilleri nasıldı?
Amuami, araraza, tarwananaza, izidanaza miyaza.
Günümüz resmi tarihinin en karanlık uygarlıklarından biri olduğunu söylememiz mümkün ve bu videoda onları daha yakından tanıyacağız ve görülen birçok karanlık noktayı birlikte aydınlatmaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Luviler başta olmak üzere eski Anadolu halkları antik Yunan kültürünün ortaya çıkışında büyük pay sahibiydi. Milattan önce iki binli yıllarda, yani günümüzden dört bin yıl önce sonradan Helenlerin yani Yunanların yerleşeceği bölgede yaşamış ve gelişkin bir medeniyet yaratmış olan Luvilerin kültürel birikimi ve başta Hititler olmak üzere diğer eski Anadolu halklarından yaptıkları aktarım antik Yunan uygarlığının güçlü bir biçimde doğmasını sağladı. Luviler Batı ve Güneybatı Anadolu'nun yanı sıra Kilikya'da ve Kuzey Suriye'de de varlık göstermiş bir halk oluyor. Anadolu'nun ilk merkezi krallığı olan Hitit Devleti'nin milattan önce bin iki yüz civarında yıkılmasından sonra Hitit çivi yazısı bir daha kullanılmamak üzere ortadan kalkmıştı. Fakat Hint Avrupa dillerinin Anadolu grubuna dahil olan Luvice daha uzun süre yaşamayı sürdürdü. Milattan önce yedi yüzlü yıllara kadar varlıklarını devam ettiren geç Hitit kent devletleri anıtlarında hieroglif yazısını ve Luvice'yi kullandılar. Aslına bakacak olursanız Anadolu hieroglifi denen ve Hitit devrinde Anadolu'nun pek çok bölgesinde anıtlar üzerinde görülen resim yazısının dili de Hititçe değil Luvice'ydi. Hatta Hitit mühürlerinde görülen resim yazısı da Luvi dilini ifade etmek için kullanılıyordu. Sadece bu bile Hitit devrinde Luvilerin Anadolu'da ne kadar etkili olduğunu göstermeye yetiyor. Peki kimdi bu Luviler ve nasıl antik Yunan kültürünün ortaya çıkmasında başrolü üstlendiler? Buraya bir başlık koyarak sorumuzu yanıtlamaya çalışalım. Luviler öncesi İonya, Antik Yunan'ın doğum yeri. Kabaca Batı Anadolu kıyılarına karşılık gelen Antik İonya bölgesinden bahsederek başlamak uygun olur. İonya, Antik Yunan kültürünün doğduğu yerdi aslında. Helenlerin ilk yazılı destanları olan İlyada ve Odyssea'nın yaratıcısı Homeros, Simirnalı yani İzmirliydi mesela. İlk doğa filozofları Thales, Anaximenes, Miletos'ta günümüzdeki isimleriyle Milet'te yaşanmıştı.
Filozof Anaksagoras Urla'ya tekabül eden Klazomenai antik kentinde, diğer bir düşünür Herakles ise Efesos'ta, bugünkü ismiyle Efes'te doğmuştu. Antik Yunan dininin kutsal kitabı olarak kabul edilen Tegonya'nın yazarı Hesiodos'un babası da Batı Anadolu'daki Kime kentinden Yunan anakarasına göç etmişti. Kumarbi ve Tegonya. Hazır söz Hesiodos'a gelmişken Anadolu kültürünün Luviler vasıtasıyla Antik Yunan'a aktarımının çok önemli bir örneği olan Tegonya'dan bahsetmek yerinde olur. Yunanca tanrıların doğuşu anlamına gelen Tegonya'da Helen tanrılarının yaratılışı, tanrı kuşakları arasındaki mücadeleler ve Yunan dininin temel yapısı özellikleri aktarılmıştı. Hesiodos bu eserinde bütün tanrılardan önce Toprak Ana'nın yani Gaia'nın olduğunu yazdı. Gaia'dan sonra Eros yani aşk çıktı ortaya. Akabinde Gaia kendisini kapsayacak biçimde göğü yani Uranos'u yarattı. Gaia dişi güçlü, Uranos ise erkek. Aslında Luvileri anlatmak için oldukça eskiye gittik. Biraz daha bu civarda dolaşalım ve sonrasında çok daha önemli bilgilere gelelim. Uranos'la Gaia, Eros'un yani aşkın ilhamıyla birleştiğinde Titanlar denen altı erkek, Titanitler denen altı kız, tek gözlü kikloplar ve yüz kollu Hekatonkeirler doğdu. Uranos çocuklarından birinin onu yerinden etmesinden öyle korkuyordu ki karısının karnından çıkan bütün yavrularını yeniden toprak ananın içine gömüyordu. Gaia'nın yükü oldukça artıyor ve sancıları dayanılmaz hale geliyordu. Sonunda Gaia çocuklarını isyana teşvik etti ve onlardan sadece birini, Titan Kronos'u babası Uranos'tan öç almaya ikna etti. Gaia'nın verdiği keskin bıçağı eline alan Kronos babasının cinsel organını kesti. Erkekliğini yitirince iktidarını da kaybeden Uranos'un yerine Kronos geçti. Kronos da oğullarından biri tarafından tahtından edileceğinden endişe ediyor ve o yüzden de doğar doğmaz tüm çocuklarını yutuyordu. Çivi yazılı tabletlere kaydedilen ve Hitit devrinde Anadolu'da varlık göstermiş en önemli halklardan biri olan Hurrilere ait olan Kumarbi efsanesi belli ki Luviler vasıtasıyla Helenlere aktarılmıştı. Hesiodos da isimleri ve bazı detayları değiştirerek Tegonya'ya yazmıştı. Bu gayet net bir şekilde anlaşılıyor. Kumarbi efsanesine göre ilk başta Alalu evrenin hakimiydi ve Anu ona hizmet ederdi. Bir süre sonra Anu Alalu ile savaştı ve onun yerini aldı. Alalu ise bir süre sonra öldürüldü ve Mars gezegenine gömüldü. Anu baş tanrı iken Kumarbi ona hizmet ediyordu. Derken Kumarbi de iktidar sarhoşluğuna kapılıp Anu ile mücadeleye girişti. Kumarbi elinden kurtulup gökyüzüne çıkan Anu'yu yakaladı ve cinsel organını kopardı. Anu erkekliğini yitirince iktidarını da kaybetmiş oldu. Bu arada Anu'nun tohumlarını yutan Kumarbi'den fırtına tanrısı Teşup doğdu. Akabinde Teşup Kumarbi'yi yenip baş tanrı oldu.
Gördüğünüz gibi bu muhteşem anlatıyı sadece Sümer tabletlerinde değil, Anadolu üzerinde bulunan Hurri, Luvi ve Hitit tabletlerinde de buluyoruz. Bu oldukça ilginç. Şimdi gelelim Luvilerin kim olduğuna. Bu bölüm biraz karışık ve detaylı. Luviler Anadolu'da yaklaşık olarak milattan önce iki bin üç yüze doğru ortaya çıkmış bir halk oluyor. Benzersiz bir yerli hieroglif yazısı ve Mezopotamya'dan ithal edilmiş çivi yazısıyla yazılmış olan Anadolu dillerine mensup Luvice dilini konuştukları da biliniyor. Anadolu'nun Hitit öncesi tarihi henüz tam olarak aydınlatılmamış olmakla birlikte bin dokuz yüz altıda Hititlerin antik başkenti Hattuşaş'ta bulunan çivi yazılarının çözülmesiyle Anadolu'ya yapılan Yunan göçünden çok daha önce bu topraklarda Anadolu'nun yerlileri sayılabilecek Luvilerin yaşadığı ortaya çıkmıştır. Hititlerin çivi yazılı belgelerinde bu halktan Lüvyan ya da Lüvili olarak söz ediliyor. Hitit İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra Hititlerin çivi yazısının unutulmuş olmasına karşın Luvi dili yazısı biraz değişikliğe uğramış olsa bile Anadolu'daki varlığını sürdürmüştür. Palaskosların konuştuğu Palaskos adı verilen dilden kalma tarihsel adların Luvi dili temeline dayandığı ortaya çıkmıştır. Hitit yazılarında Luvilerden söz edilirken bir çeşit ikinci sınıf insan muamelesi yapıldığı görülüyor. Truvalıların da Luvi dilini konuştuğu ileri sürülmüş olmakla birlikte soylarının da Luvilere dayandığı saptanmıştır.
Tapash, Washu, Adwalis, Tiwaj, Arma, Jua.
Erken dönemler. Luvilerin ön erken dönemleri hususunda net bir fikir birliği maalesef ki yok ve dolayısıyla da bu daha sonra Anadolu'da ortaya çıkacak olan Proto-Hint-Avrupa dili konuşan nüfusun varsayılan yerleşmesine de bağlıdır. Ve bunun için Ermeni Yaylası, İran, Balkanlar ve Pontus Hazar bozkırları öneriliyor. Anadolu'ya giriş yolları bilinmezliğini korurken Anadolu'ya olan göçlerinin ise Karadeniz'in batısı yani Balkan veya Doğu Kafkasya kıyısından gerçekleşip gerçekleşmediğidir ve bu net bir şekilde belirlenemiyor. Fakat dil bilimci Heike Melchert, Luvilerin milattan önce üç bin dolaylarında Antik Trakya'dan Anadolu'ya doğru girişini ima etmiştir. Eskişehir'deki Demircihöyük kültürüyle yani milattan önce üç bin beş yüz ila iki bin beş yüz dönemlerinden bahsediliyor. Bu dönemlerle ilişkili olduklarını öne sürerler. Daha da makul olan diğer bir teoriye göre ise hızlıca genişleyen yani milattan önce dört bin ila iki bin yılları arasındaki zaman diliminde Kura Aras kültürünün Proto-Luvileri tarafından gerçekleştirilen ve doğrudan Aras Nehri boyunca batıya Kilikya'ya doğru olan bir göç ve göç yolu olduğudur. İlaveten başkaca bir belirsizlik ise Luvilerin diğer Anadolu halkları olan Hititler, Lidyalılar ve Palalılardan ayrışmalarının sadece Anadolu'da mı yoksa çok daha öncesinde mi gerçekleştiğidir?
ve bu durum şimdilik tartışmalı durumdadır. Proto Anadolu dilinin milattan önce üçüncü bin yılda ve her halükarda en geç milattan önce iki bin beş yüz yıllarında parçalanmaya başladığı da tahmin ediliyor. Orta Tunç Çağı. Luviler hakkındaki bazı kanıtlar milattan önce iki bin yıllarına ait tarihi kayıtlarından da geliyor. Milattan önce bin dokuz yüz elli ve bin yedi yüz yılları arasında tarihlenen döneminin Asur sömürgesi olan Kültepe'deki eski Asur İmparatorluğu'nun belgelerinde kişisel isimler ve ödünç kelimelerin bulunmasıyla birlikte Luvi dili en erken tarihi kayıtlarda ilk kez görülmüş oluyor. Ve bu da Luvice ve Hititçe'nin bu noktada zaten iki ayrı dil olduğunu gösteriyor. Birçok araştırmacıya göre Hititler daha sonra siyasi ve ekonomik merkezi Kanişneşe olan Yukarı Kızılırmak bölgesine yerleştiler ve bundan sonra Hititler kendi dillerine Neşili ve benzeri adlar verdiler. Luviler ise büyük olasılıkla Güney ve Batı Anadolu'da, belki de Orta Anadolu'da, muhtemelen Acemhöyük civarlarındaki Pruşanda'da siyasi bir merkezde yaşadılar ve bu dönemde Anadolu'da bulunan Asurlu sömürgeciler ve tüccarlar tarafından da tüm yerel halk hiçbir ayrım gözetmeksizin Nuva olarak adlandırılmıştı. Arzava. Arzava Krallığı eski Hitit Krallığı zamanında yaşadığı tasdiklenmiştir. Ancak o sıralarda Hitit diyarının konumunun uzağında ve kapsama bölgesinin dışında olduğu anlaşılmıştır. Hitit kaynaklarına göre Arzava Krallığı'nın başkenti daha sonraki Yunan Efes'ine karşılık gelen Hititçe Apaşa ve Abasa'ydı. İlk düşmanca ve askeri etkileşimse Kral birinci Tutalya veya ikinci Tutalya döneminde gerçekleşiyor. Hitit ülkesinin Kaşkalar ve Hayazaazi tarafından istila edilmesi, Hitit gücünün azalmasına ve Arzava Kralı Torun Taradu'nun Firavun üçüncü Amenhotep'le anlaşması ve kızlarından birini de ona eş olarak vermesi Arzava'nın genişlemesine yol açtı. Uzun bir savaş döneminden sonra başkenti Apasa yani Efes, Kral Uaziti tarafından Kral ikinci Muşili dönemindeki Hititlere teslim edildi ve Arzava ülkesi Mira ve Hapalla krallıkları olarak iki ayrı vasal devlete bölündü. Milattan önce bin beş yüz civarında ülke ayrıldı ve yöneticileri Hitit hükümdarları gibi Büyük Kral unvanını taşıyan Kizuvatna Krallığı'nı kurdu. Hitit Büyük Kralı Telipinu, Kizuvatna Büyük Kralı İşbutashu ve halefleri tarafından hazırlanıp yenilenen bir anlaşmayı da imzalamak zorunda kaldı. Kral Piliya döneminde Kizuvatna egemenliğini kaybetti ve Mitanni'nin bir vasalı haline geldi. Milattan önce bin dört yüz yirmi civarında kralı Şunashura Mitanni vasallığından ayrıldı ve Hitit kralı birinci Tutalya ile bir ittifak kurdu ve bundan kısa bir süre sonra bölge Hitit İmparatorluğu'na dahil olmuş gibi görünmekte olup ta ki o zamanlardan milattan önce bin yüz doksan yılı civarına değin Asur ve Frigya tarafından ele geçirilene kadar da Hitit İmparatorluğu'nun ayrılmaz bir parçası olarak kaldı.
Gelelim en önemli konulardan biri olan Luvilerde inanca. Luvi inanç yapısı her dönemde yabancı dinsel unsurların etkilerinden güçlü bir şekilde etkilenmiştir ve komşu kültürlerden özellikle başta Arami ve Hurri dininden açıkça ayırmak mümkün değildir. Luvi, dini terim ve edebiyatın da erken Hint-Avrupa unsurları komşu Hitit dininden daha baskın ve güçlüdür. Tunç çağında Luvi dinsel inancının teolojik incelemesi büyük ölçüde Hitit başkenti Hattuşa'da bulunan kayıtlara da dayanmaktadır. Dinler tarihi açısından Luvi dini iki döneme ayrılıyor. Tunç Çağı dönemi ve Demir Çağı veya Geç Luvi dönemi. Tunç Çağı boyunca Luviler Hititlerin egemenliği altındaydı ve Hititçe'ye yakın bir dil olan Luvi dilini konuşuyorlardı. Tunç Çağı'nda geliştirilen ve özellikle Luvi dilini temsil etmek için kullanılan bir hieroglif yazısı olmasına rağmen Luvilerin Tunç Çağı'na ait kendi dini yazılarından yalnızca birkaçı biliniyor. Hitit İmparatorluğu'nun çöküşünün ardından Kuzey Suriye ve Güneydoğu Anadolu'da geç Luvi devletleri kuruldu ve bunlardan bazıları Aramice'nin etkisi altına girdi ve en geç milattan önce sekizinci yüzyılda Asurlular tarafından boyun eğdirildiler. O dönemde en önemli Luvi merkezleri Karkamış, Melit ve Tabal'dı. Luvi dini Güney Anadolu'da özellikle kişisel teoforik isimlerle sonrası erken Roma dönemine kadar uzanıyor. Luvice diline yapılan en eski tanıklıklar Karun Kaniş'teki milattan önce bin dokuz yüz civarlarına dayanan dönemin Asurlu tüccarlarının arşivlerinden geliyor. Ve burada teoforlar da dahil olmak üzere açıkça Luvi olarak yorumlanabilecek bazı kişisel isimler ortaya çıkıyor. Bunlar Şanta ve Runtia'ya bu dönemde tanrı olarak tapınılıp ibadet edildiğini de gösteriyor. Hitit metinlerinde Luvice dilinin parçaları genellikle yağmur yağdırma ve insanların arındırılması veya şifa ile iyileştirilmesi amacıyla yapılan büyülü ayinlerde görülüyor. Ve tanrıça Kamrışipa bunda önemli bir rol oynar. Bununla birlikte Hupişnalı yani Ereğlili tanrıça Huvaşanna gibi yerel kültler de ortaya çıkmıştır. Sakarya Nehri bölgesinde olduğuna inanılan İştanuva şehrinin pantiyonu da Luvi inanç kültürünün coğrafyasına aittir. Geride kalan Luvi hükümdarları ve tüccarları milattan önce on birinci yüzyıldan itibaren Demir Çağı Luvilerinin dini inançları hakkında zengin kanıtlar sağlayan birkaç yazıt bıraktılar. Bunlar arasında tanrılarının heykeller şeklindeki tasvirleri veya Hitit tarzında kaya kabartmaları ya da kaya oyma kabartmaları da bulunuyor. Ayrıca kabartmaların birinde gök ve fırtına tanrısının yılan benzeri bir şeytanla olan savaşının bir görüntüsü de tasvir edilmiştir. Bu da Hitit mitolojisinin Eluyanka efsanesini ve Yunan Tifon efsanelerini hatırlatır.
Klasik antik çağda başta Kilikya ve Likya olmak üzere eski Anadolu'dan gelen teoforik kişisel isimlerin kalıntılarına göre Luvi dini unsurları Roma dönemine kadar hayatta kalmıştır. Luvi tanrısı Şanta'dan türeyen Sandas tanrı kültürünün Herakles'le özdeşleştiği Tarsus'ta kanıtlanmış durumdadır. Tanrıça Kubaba ile özdeşleşen Artemis Perasya kültüründe Kilikya'da mevcuttur ve yerleşik durumdadır. Benzer izler açık farklılıklarla da olsa Luvilerin yakın akrabaları olan Likyalıların ve Karyalıların dini unsurlarında da görülüyor. Luvi panteonu zamanla değişse de Tarhunt, Tivat, Arma, Runtia ve Şanta her zaman tapınılan ve ibadet edilen tipik Luvi tanrıları olarak kaldılar. Suriye ve Babil etkilerini de içeren Hurri unsurları daha sonra İya, Hipatu, Şaruma, Alanzu ve Şayuska gibi tanrılarla görünür hale gelir. Hitit dininin aksine Luviler Hatti dininden önemli ölçüde etkilenmemişlerdir. Demir çağında Babil dininden örneğin Marutika ve Marduk inancı ve Arami dininden Palat ve Baalat yani Baal dininden de etkilenmiştir. Ve özellikle tanrıların tasvir edilme biçimlerinde de doğrudan etkileri olmuştur. Karabel Anıtı ve Mira Kralı Tarkasnava. Batı Anadolu'dan Kuzey Suriye içlerine kadar yayılmış Hitit stilindeki kaya anıtları Luvilerin anılarını geçmişten geleceğe taşıyor. Çünkü daha önce de anlattığım gibi bu anıtlarda kullanılan hieroglif yazısının dili Luvice'ydi. İzmir Kemalpaşa yakınlarındaki Karabel anıtını ele alalım. Ne yazık ki son dönemlerde defineciler tarafından tahrip edilmesiyle gündeme gelen bu kaya anıtı Arzava devletlerinden biri olan Mira'nın kralı Tarkasnava tarafından yaptırılmıştı ve Mira ile Şea Nehri ülkeleri arasındaki sınırı belirliyordu. Evet, Batı Anadolu'nun Orta ve Geç Tunç çağlarına yani milattan önce iki bin ila bin yılları arasına damga vuran halk Luvilerdi. Ege bölgesindeki yüzlerce höyüğün ve bazıları anıtsal antik Yunan yapılarının altında kalmış yerleşimlerin daha iyi araştırılması Luvilerin tarihine ilişkin bilgimizi çok daha üst seviyeye taşıyabilir. Yani Luvi halkının günümüz Türklerin, Kürtlerin ve Yunanlıların olduğunu söylememiz mantıklı ve mümkün görünüyor. Peki Luvilerden bir tık önce kim vardı? Elbette ki Sümer uygarlığı. O halde eski Luvilerin kökeni yani Yunanların, Kürtlerin ve Türklerin kökeni Sümerlere dayanıyor olabilir mi?